Merhabalar, bugün size Samsung marka bir süpürge tanıtacağım. Ürün şöyle. Evet, kutusu da böyle. Samsung Jet yetmiş beş E. Ee, şöyle üç adet başlığı var. Şu birinci başlık Turbo Action Brush diye geçiyor. Pet Tool diye geçiyor. Bu hayvanların işte kedi, köpek tüylerini almak için kullanılıyor. Yani yatağı falan temizleyebiliyorsunuz. Ee, şu da Soft Action Brush, yani yumuşak e, ahşap temizleyebiliyorsunuz. Şöyle. Bunun dışında iki adet de şöyle başlığı var. Şu şarj aleti. Duvara monte ediyorsunuz. Altında da şöyle ben yerleştirdim, dur çıkarayım. Evet. Şöyle yine koltukları, köşe kenarları temizleyebileceğiniz şöyle boru şeklinde olan da var. Sanırım bu uzuyor. Dur bakayım, bu uzuyor mu? Evet. Evet, bu kadar uzuyor. Böyle bir uç var. Böyle kenarları alabileceğiniz. <clears throat> Şu başlıklar e, temizlenmesi kolay olsun diye şöyle bunda ve şunda bu yandan çıkıp şu düğmeye basıp şöyle çektiğiniz zaman geliyor. Böyle rahatça temizleyebilirsiniz. Tüy falan takıldığı zaman. Bunda da aynı şekilde buradan basıp çekiyorsunuz. Evet, dediğim gibi bu şarj aleti. Duvara monte ediyorsunuz. Şuradan kablosunu geçiriyorsunuz. Şöyle yolu var, kanalı. Heh, şöyle şu kanalından geçirip duvara monte ettikten sonra bu altına da bu ürünleri hangisini istiyorsanız iki tanesini oraya yerleştirebiliyorsunuz. Evet, ürüne geçelim, bir deneyelim. Şu çalıştırma tuşu. Şu an bastık diyelim. Orta seviyede çalışıyor. İlk çalıştırdığınızda artıya basınca maksimum oluyor. Bundan daha fazla olmuyor. Eksiye basınca yine orta, bir daha minimumda çalışıyor şu anda. üç aşaması var. Kapatalım. Ee, bunun ekstradan satılan bir de e, ıslak çalışan bir başlığı var. Yanlış anlamadıysam. O da wet, wet moda. Onu taktığınız zaman wet modu aktif oluyormuş. Nasıl bir şey onu bilmiyorum. Şurada ne varmış? yirmi bir nokta altı voltluk Lion battery demiş. Ee, bunun çıkartabiliriz tabii ki. Nasıl çıkartırız? Şurada şöyle bir şey var. Buraya bastırdığımız zaman Şöyle bastırıp yukarı çekersek gelir. Hı. Tekerli hem kamera çekip hem çalıştırmaya çalışıyorum. Evet şöyle. Burada bir bakalım batarya neymiş. Samsung'un V C A S B T A altmış modeli yirmi beş nokta altı volt. Normal voltaj yirmi bir nokta altı volt. bir nokta sekiz amper. Bunu geri yerleştirelim. Şurada da ürünün bilgileri var. Model V S yirmi B yetmiş altı A C R beş. Ürünü şöyle kızağına oturtup tıklayınca geliyor. Bu ürün tek başına ayakta duramıyor bu arada. Yıkılıyor. Şöyle şuradan şeyini çıkartıyoruz, toz haznesini. Bastırınca geliyor. Hemen bizi burada bir filtre karşılıyor. İnce filtre diyorlarmış buna sanırım. Bunu şuradan bakın pull diyor. Şuradan kaldırıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Geliyor. Suyla yıkayabilirsiniz diyor. Ama yıkadıktan sonra yirmi dört saat kurumaya bırakın diyor. Kullanım kılavuzunda. Bu ise metal filtre kısmı. Metal filtre kısmı için şurada şöyle bu tarafa doğru kilitleniyor. Bu tarafa doğru çevirirsek açılıyormuş. Yani hafif şöyle çevirdik ve çekiyoruz. Evet. Bu da metal filtre kısmı. Bunu da yıkayıp yirmi dört saat kurumaya bırakabiliyorsunuz. Islakken kullanmayın. Takarken şuna önem gösterin. Öncelikle şu alt kısmı denk getirmeniz gerekiyor. Tamam. Burayı denk getirdikten sonra şu delikli kısım, evet, şuna eşleşecek. Şöyle bastırdık. Buraya girdi. Bu tarafa çevirince kilitleniyor. Bu tarafa çevirince açılıyor. Şu an kilitli konumda. Şu an gelmez. Daha sonra bunu yerleştirirken şöyle önce üst tarafı yerleştiriyoruz. Şu delikler nerede o? Ha, şu delikler oraya denk gelecek şekilde ya da şu parça buraya gelecek şekilde şöyle şu an hafifçe bastırıyoruz şimdi bu şekildeyken. Hafif yukarı bastırıyoruz. Tamam. Oturduğunu anlıyoruz bu şekilde. Buradan basıyoruz. Bunu çekiyoruz. Şöyle geliyor. Bu şekilde bunu kullanabiliriz. Bastık diyelim. Ne oldu? Şöyle de bir şey çıkıyor. Bakalım bu ne demekmiş. Ha, o çıkan şey neden çıkar? Çünkü bunun bir ince filtresi vardı. Ha. Bunu takmadığımız zaman çalışmıyor. Şöyle şu kısmı şuraya denk getirerekten ittirince giriyor. Şuralar hep denk geliyor. Giriyor. Daha sonra göstermiş olduğum gibi bunu şuraya yerleştirip şöyle ittiriyoruz. Şimdi basınca çalışıyor. Artık hata vermiyor. Mesela bu şekilde de bir şeyleri çekebilirsiniz.
Kullanım kılavuzuna da şu kare kodu okutarak erişebilirsiniz. Şarj aleti şöyle otuz wattlık. Bunu şöyle duvara monte ediyoruz şu şekil. Daha sonra bunu gelip buraya oturtuyoruz. Bu şu, şu metaller şu metale değince şarj olmaya başlıyor. Hatta şu an bir şarja takalım. Mesela iki tane var. Bir tanesini şu an şarj ediyor gibi yanıp sönüyor. Şarj işlemi bittikten sonra artık doldu. Yarım saat sonra kendini otomatik kapatıyor. Yani siz sürekli buraya takılı bırakabilirsiniz. O kendisi zaten kapatıyor. Açtığınız zaman şarj göstergesi burada. Ve şu an üç şarjı var diyor. Bu da tamam. Şu uzun kısmı şura basıp şöyle küçültebiliriz. Ağırlığı çok ağır değil. Rahatsız edecek bir ağırlığı yok. Annem de rahat olduğunu söylüyor. Annem kullanıyor bunu. Yeni aldık. Daha çok kedilerin tüyünü toplamak için pratik. Kullanım kılavuzunu biraz inceleyelim. Parçanın bölümlerini gösteriyor. Bakın şurada tek kullanımlık ıslak ped diyor. Takılabilir ped. Burada çok kullanımlık ıslak ped diyor. Hani şunu yıkayıp tekrar kullanabiliyorsunuz ama şunu kullandıktan sonra atıyorsunuz. Bu arada bunlar ekstradan alınıyor. Böyle bir başlık gelmiyor. yüz on üç santim olacakmış. Şurada göstermiş. Yani şu şarj istasyonumuzun uç kısmından zemine yüz on üç santim olacak şekilde montajlıyorsunuz. Şu metal filtrenin etrafını şu parçayla, fırçayla temizleyebiliyorsunuz. Daha sonra yirmi dört saat kurumaya bırakıyorsunuz yıkadıktan sonra. Nasıl takıldığını gösteriyor. Önce üstü yapıp sonra ittiriyorsunuz. Üstteki çıkardığımız parça, onu da içini boşaltıp yıkayıp yirmi dört saat kurumaya bırakıp takıyorsunuz. Şu altını şu parçayla silebilirsiniz, bakın çekebilirsiniz. Bu parçayı da, yani şu parçayı içine bir şey sokup içini temizleyebilirsiniz. Bu da o ıslak ped. Yıkayıp tekrardan kullanabildiğiniz bu. Burada teknik özelliklerden bahsetmiş. yüz ila iki yüz kırk volt, elli altmış hertz, beş yüz elli watt güç tüketimi var. Lityum iyon yirmi bir nokta altı volt, bin sekiz yüz miliamper altı hücreli, üç buçuk saat şarj etme süresi. Ne kadar süre temizlik yapabiliyor? Pratik fırçayı kullanaraktan jet modu var bunun. Jet modundan da bahsedeceğim birazdan. üç dakika sadece temizlik yapabiliyor. Maksimum modda beş dakika, orta modda otuz dakika, minimum modda altmış dakika temizlik yapabiliyor pratik başlıkla. Yumuşak işlem fırçasında jet mod beş dakika, maksimum dokuz dakika, orta on sekiz dakika, minimum yirmi yedi dakika. Turbo başlık, bununla da jet modda beş dakika, maksimumda dokuz dakika, orta seviyede on sekiz dakika, minimum en düşük hızda da yirmi yedi dakika bu cihaz çalışabiliyor. Şarj ve temizleme süreleri fırça ve kullanım koşullarına göre de değişebilir demiş. Bu arada kapalı, yani bekleme zamanında da sıfır nokta beş wattlık bir güç tüketimi oluyormuş. Daha fazla ayrıntılı bilgi için şu Kare kodu okuyup okutabilirsiniz diyor. Bir zoom yapayım mı bunu? Duvar montajı için şu kare kodu okutun diyor. Güç düğmesine basarken elektrik süpürgesi orta modda çalışır göstermiştim. Islak fırça takıldığında işlem otomatik olarak wet modda başlar diyor. Bunu gösteremedim çünkü böyle bir başlığım yoktu. Emiş gücünü kontrol etme demiş. Elektrik süpürgesinin emiş gücünü kontrol edebilirsiniz. Artı düğmesi arttırıyor, eksi düğmesi azaltıyor. Emiş gücü kontrol düğmesi ıslak başlık takıldığımız zaman çalışmıyor. Bu arada ıslak başlık varken süpürge çekmiyor. Sadece bildiğim kadarıyla siliyor. Hani bir vakumlama olayı yok. <laughs> Paspas yapıyor yani. Jet modunu nasıl aktif edeceğimizi göstermiş burada. Maksimum modundayken artı düğmesine üç saniye basılı tuttuğumuz zaman jet mod devreye giriyormuş. Benim bundan haberim yoktu. O yüzden size gösteremedim. Burada kullanım kılavuzunda öğrendim bunu. Jet modu ekranda ayrıca görüntülenmez diyor bu arada. Şimdi ekranda bazen hata numarası yazabilir herhalde. Ondan bahsetmiş. Bir numaralı ekranda bir yazarsa tıkalı demekmiş. Toz haznesi, boru veya emiş bölümü tıkandığında olurmuş bu. iki yazdığı zaman dönen fırça takılmış. Yabancı bir madde dönen fırçaya takıldığında bu hata kodunu alıyormuşsunuz. üç numaralı mesajda filtre yok demekmiş. Yıkanabilir mikrofiltre düzgün takılmamış olabilir. O zaman ekrana böyle üç yazısı geliyor. dört emiş gücü geçi, geçerli emiş gücünü görüntüler diyor. beş ıslak fırça temizleme modu ıslak fırça takıldığında diyor. Islak fırça kısmını tek kullanımlık olan da takılabilir ped varmış bir. Ön tarafı cırt cırt tarafı olacakmış. Arka tarafı tek kullanımlık ıslak ped olacakmış. Takılabilir pedi dönen diske takın ve e, tek kullanımlık ıslak pedi onun üzerine takın. Yani tek başına tek kullanımlık pedi takmıyoruz. Elektrik süpürgesi motoru çalışırken pil çıkarılırsa pil güvenlik nedeniyle yeniden takıldıktan sonra otuz saniye kadar açılmaz diyor. Böyle bir hata yaparsanız da bilginiz olsun. Elektrik süpürgesi çalışırken pili çıkarmayacaksınız. Velev ki çıkardınız, otuz saniye aç, çalışmaz diyor. Hani niye çalışmıyor bu diye tekrar taktığınız zaman denerseniz. Ha, burada sorun giderme kısmı var. Elektrik süpürgesi çalışmıyorsa çözümleri, emiş gücü aniden azalıyor ve elektrik süpürgesi bir titreme sesi çıkarıyorsa şunları uygulayın diyor. Hava çıkışından veya elektrik süpürgesinin filtresinden bir koku geliyorsa bunlara bakın diyor. Kullanım ömrü on yılmış bu cihazın. iki yüz wattlık bir emiş gücü varmış. Toz hacmi sıfır nokta sekiz litre. Silikon filtresi yokmuş. Ağırlığı iki nokta altı kiloymuş. Yetkili servisler burada. Tamam, bu kadar.